K P S S iki bin yirmi beşte çıkmış bir soru arkadaşlar. Bize ne demiş? A B C'de eşkenar dörtgen demiş. Eşkenar dörtgense bir kenarı on ise diğer kenarları da aynı şekilde on olacaktır. Burası da aynı şekilde on olacaktır. Bura on ise burası da aynı şekilde on olacaktır. Güzel. Bize on vermiş. Burayı dört vermiş. Bizden x istiyor. Peki ilk dikkat edeceğimiz nokta şurası olacak. Burası muhteşem üçlü değil mi arkadaşlar? Bu üçgene baktığımızda muhteşem üçlü ise burası doksan derecedir. doksan derece. Güzel. Orayı bulduktan sonra burada bir benzerlik var değil mi arkadaşlar? Çiziyorum. Burada böyle getirdim. Burada bir benzerlik yapabilirim. Yani şöyle. Burası yirmi, burası on. Burayı dört vermiş. Oran iki katıysa burası dört ise burası sekiz olacaktır. Güzel. Burayı da sekiz buldum. Şimdi büyük üçgene bakarsak, yani burayı silelim. Şu üçgene bakarsak biz, yani bu üçgene baktığımızda D B E üçgenine. Burayı on iki buldum sekiz artı ikiden. sekiz artı dörtten on iki. Burası yirmi. Burası dik üçgen. Burayı x vermiş. Güzel. Şimdi bu ne üçgeni? on iki, on altı, yirmi üçgenidir arkadaşlar. X'imiz on altı. Çünkü bu dördün üç katı, dördün dört katı ve dördün beş katı. Yani üç, dört, beş üçgenin dört katı olarak vermiş bize. Ondan dolayı cevabımız on altı olacaktır.